Merhaba arkadaşlar, bugün Ağustos Lig Savaşları'nın 7. gündeyiz. Güzel bir lig savaşlar yaparız diye umuyorum. Arkadaşlar bayağı bir yeni çıkmıştık bir üst lige. Benim belediye binası 12'ye yeni maxlayacağım daha cana falan filan. 13'e geçmeliydim. Kahramanlara falan maxlayayım diye geçeyim diye dedim. Yani adamlar bayağı güçlü rakipler geldi bu arada yani. Güzel rakiplerimiz geldi. Neyse her neyse sorun çok fazla uzatmadan bir gözcülük yapalım şu 7. sıradakine bir. Güzel bir savaş yapmaya başlayalım. Adamın köyü güzel ama nasıl saldırı yapacağız? Yukarıdan saldırı yapacağız. Saldıralım bakalım. Ya Allah yapışma, okçu kraliçe, minyon prens tamamdır. Birlikler tamam arkadaşlar. Şimdi anasını satayım, biz buraya nasıl gireceğiz? İşte o büyük sorunun cevabı burada. 1 2 3. 1 2 3. Şimdi sonradan bir elektronun birini saldık şuraya. Bir tane elektrodu buraya saldık. Temizlik yapmaya başlasın. Zıpkını saldık. Balonu saldık. İçeriye temizlik yapmaya doğru başladılar. Elektronun biri çok ters tarafa gitti. Diğeri de ters tarafa doğru gitti. Birer tane daha elektro gönderdik. Şimdi sonradan merkezden elektro gelecek mi bakacağız bakalım. Şu merkezdeki kasırga falan olayı bizi hiç iyi etmedi. Sonra minyon prensi falan saldım, içeriye doğru giriyor. Okçu kraliçeyi de köşeden saldım. Aynen şöyle içeriye doğru giriyorlar. Duvarı kırarlarsa çok güzel olacak. Duvarı kıramıyorlar. Minyon prensin gücü bayağı bir azaldı. Okçu kraliçe de köşeden gitmeye başladı. Allah'ım ya. Hiçbir şey planladığım gibi gitmiyor şu anda. Aynen. Şu anda merkeze doğru gönderiyorum birlikleri. Hava püskürtücüler okçu kraliçeyi harcadılar. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle iki tane şey ettik. Hava püskürtücünü de hallettik. Sonradan merkeze doğru ilerliyoruz. Okçu kraliçe içeri girmiş, çok güzel. Sonradan barbar nerede? Bizim barbarların yeteneğini aktif etmek zorunda kaldım. Hızlı bir şekilde şu merkezi dağıtırsak arkadaşlar başka bir şey kalmıyor yani. Şu merkezi bir dağıtmamız lazım. Ama dağıtamayacağız çünkü yani güzel bir adam savunması yapmış. Sonradan 3 yıldızımızı alır çıkarız diye tahmin ediyorum bakalım. Sonradan aynen. Haydi bakalım, haydi inşallah. Şu barbarın canı bayağı bir gidiyor. Şu hava savunmasını indirseler çok güzel olacak da. Hava savunmasını indirirler inşallah. Hava savunmasını indiriyorlar. Ama indirseler de çok da bir şey değişmeyecek arkadaşlar. Çünkü 2 yıldız aldık.
Şimdi arkadaşlar buradan diğer hesaba geçiş yapacağız ama ilk önce şu birkaç bağış şey var. Lig bitinceye kadar şu ufak tefek iskelet tuzakları falan filan var. Onlara basalım dedik. Sonra orası maxlanmak üzere arkadaşlar. Zaten aynen maxlanmak üzere. Birinci hesap, ikinci hesaba gidebilirim. İkinci hesapta da güzel bir savaş yaparız diye düşünüyorum. Şimdi şuradan bakalım. Aa, şey yapacaktık, ben ne yapacaktık? Unuttum. Doldur. İstek atmamış mıyım? Her neyse. Sonradan bir bombaya bastım. Sonradan hızlı bir şekilde bir köy savaşına bakalım bir. Aynen. Sonradan hangisine saldırı yapabiliriz? 8. sıradakine bakalım bir. Güzel bir saldırı yapmayı planlıyorum. Şimdi sonradan çok garip bir köy var. Neyse saldıralım bakalım. Ya Allah ya Bismillah diyoruz şöyle. Güzel bir saldırı olur inşallah. 1 2 3. 1 2 3. Sonradan hava savunmalarını telef ettik. Tamamdır. Şimdi sonradan nasıl giriş yapacağız? Yukarıdan giriş yapalım. Da çok dandik bir köy olduğu için sonradan giriş yapacağım. Şöyle bir tane daha saldım. Zıpkın, elektrolar, barbar, okçu kraliçe, minyon prens. Üçünü bir yerden yerleştirdim. Şu anda bir içeriye doğru girsinler diyeceğim de içeriye doğru pek girmiyorlar. Aynen. Şöyle bakalım bakalım. Elektrolar hızlı bir şekilde merkeze doğru ilerliyorlar. Ama elektrolar köşeye dağılmaya başladı. Hiç iyi olmadı bu ya. Merkeze gittikleri yerde sonradan barbarın yeteneğini aktif ettim. Sonra birazcık merkezi dağıttık gibi hafiften. Okçu kraliçe bayağı iş yapıyor burada. Sonradan merkeze doğru bir tane birlik gönderiyorum. Da merkeze gitmedi anasını satayım bu birlikler. Sonra da merkeze gitsin. Savunmayı çökertsin diye uğraşıyorum. Sonradan hava savunmasına iki tane şey attım. Sonradan bir tane de elektrosu aldım. Okçu kraliçeyi de aktif ettim şöyle. Şu cehennem kulesi falan kaldı arkadaşlar. Şu cehennem kulesi, bomba kulesi falan indi. Sonra bir tane cehennem kulesi kaldı. Minyon Prens'in gücünü aktif ettim. Altın deposu falan iyi ilerliyorlar. Sonra belediye binasını almak üzere. Belediye binasını alırsak çok güzel olacak. Sonradan belediye binasını da aldık. 3 yıldızımızı da aldık sayılı. Bundan sonra savunma kalmadı arkadaşlar. 3 yıldızımızı aldık. Güzel bir saldırıydı. Rakibimiz güzeldi yani. Şöyle bakalım altın depolar falan. Yukarıda bir şey kalmadı. İnşaatçılar falan filan. Güzel bir 3 yıldız çektik buradan.
Aynen. Sonradan onu da aldık. Çok güzel. Şimdi diğer hesaba geçiş yapabiliriz galiba. Haydi haydi. İnternet mi gitti benim? Aynen. İnternet gitti hafiften bir. Şuradan diğer istek atıyorum. Diğer hesaba geçiş yapıyorum. Buradan 3. hesaba geçiş yapalım. 3. hesapta da güzel bir lig savaşlar yaparız diye umuyorum. Şimdi şuradan bakalım bir bağışımızı yapalım. Aynen. Şimdi şuradan bir güzel bir savaşımız yapalım. Savaş yapacağız da aynen. Şu 12. 8, 9. sıradakine bir gözlük yapıyorum arkadaşlar. 9. sıradaki köy baya güzel. Adamın savunması falan var da. Köylü bitik gibi ama 3 yıldız alırız diye tahmin ediyorum. Merkezden orduyu ilerletirsem eğer buna saldırmayayım ya. Bu çok zayıf. Ya bu olabilir. Buna saldırayım ben. Belediye binası 13. Bir üst belediye binası. Savunma o kadar çok güçlü değil. Sonra da hava savunmaları var arkadaşlar. Sonra yıldırım iki tane tam ortasına gömdüm, tamam mı? Şahin topu yukarıda mıymış? Aynen. Şahin topu yukarıdaymış. Ben yukarıdan giriş yapacağım. Şahin topu beni bayağı bir zorluyor falan. Sonra hava savunmalarını çökerttim arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Şuradan 1 2 3. Buradaki şeyi de çökerttik. Çok güzel. Sonradan 1 2 onu da hava savunması bir tane ufak bir şey kaldı. Çok önemli değil. Sonradan bir tane elektro gönderdim. Sonradan bir tane de elektro gönderdim. Şu merkezden girmeyi planlıyorum. Sonradan köşeden şu bir kare şeklinde şey var. Orayı dağıtacağım. Sonra işte içeriye doğru yavaş yavaş gireceğim. Şimdi ilk önce bir şurayı bir duvarı kırsın bakalım. Çok güzel duvarı kırdı. Barbar, minyon, prens, okçu kraliçe. İçeriye doğru girsin. Bunları kahramanlar önden gönderiyorum. Kahramanlar bir yöne gidiyor. Elektrolar hiçbir yöne gitmiyor. Şimdi şuradan merkezi dağıtmaya başladılar. Şurada bir tane cehennem kulesi kaldı. Onu nasıl dağıtacağım bilmiyorum. Okçu kraliçenin yeteneği çok erken aktif oldu da yapacak bir şey yok yani. Sonradan bir tane cehennem kulesine elektro gönderdim. Buradan da bir tane elektro gönderdim. Sonradaki cehennem kulesini bu elektrolar öldürür diye düşünüyordum. Öldürmedi. Sonradan bir tane daha elektro gönderdim. Merkeze girdi diğer birlikte arkadaşlar. Barbar da duvarı kırmaya çalışıyor. Çok güzel. Sonradan bir tane daha elektro gönderdim. Cehennem kulesini devre dışı bırakması için. Şu anda Barbar'ı belediye binasını zorluyor. Çok güzel. Sonra da diğer elektroyu ne tarafa yerleştirsem diye düşünürken sonradan saldık diğer elektroyu. Çok yanlış yerden saldık da neyse boşver. Bu arada 3 yıldızımızı temiz bir şekilde 3 yıldızımızı da aldık. Çok güzel. Şimdi altın depoları falan fıstık. <coughs> Aynen, sonra altın depolarını daha geldi.
<coughs> İksir depolarını da alacağız. Sonradan iksir depolarını da aldık. Çok güzel. Aynen. Sonradan başka bir saldırımız kalmadı diye düşünüyorum. Savunmamız çökerttik. Bayağı adam 3 yıldız aldık. Güzel bir saldırıydı bence. Sonradan kahramanlar salonunu da alırsak çok güzel olacak. Kahraman salonunu. Buradan kahraman salonunu aldığımıza göre diğer hesaba geçiş yapabiliriz. Buradan 4. hesaba geçiş yaptık. Arkadaşlar bu lig savaşı gerçekten çok kötüydü ve yani rakiplerimiz çok güçlüydü. Yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Yani yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yoktu. Onun için bir şey yapmadım yani. <laughs> Sonradan bağışımızı yapalım kendi şeyimize. İnternet mi gitti? Herhalde internet gitti aynı. Fark etti zaten internetin gitti, çok güzel. Şimdi sonradan bir bakalım nereye saldırı yapabiliriz diye düşünüyorum. 9. sıradaki yeni başlıyor. O kolaydı. 11. sıradakine bir gözlük yapalım bakalım. İnternet gitti birazcık hafiften. Bu arada bir güzel savunması var adamın. Duvarların seviyesi düşük. Neyse duvarların ben önemli değil. Duvarların seviyesi. Ben havadan giriş yapıyorum arkadaşlar. Şurada şey var. Hava savunmasıyla hava püskürtücü var. Tamam. Sonra 2-3 tanesini buraya gömdük. Bu arada da hava püskürtücü var. 3 tane de buraya gömdük. Havadan saldırı yaptığım için bunları devre dışı bırakıyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Oynayanınız varsa zaten çok profesyonel gurmesi olan varsa. Şimdi sonradan zıpkını saldım. Balonu da saldım. Şimdi arkadaşlar elektrolar dağılmasın diye sonradan merkeze şey yerleştiriyorum. Birlikleri yerleştiriyorum. Temizlik yapacaklar falan fıstık işte. Ama tek sıkıntı var. Yani kahramanları sonradan göndereceğim. Okçu kraliçeyi sonradan göndereceğim. Minyon prensi de tam ortadan göndereceğim. Temizlik yapacaklar ama içeriye doğru girecekler. Sonradan bir tane elektro gönderdim. Elektro ters tarafa gitti. Birazcık bir 10 saniye geriden salsaydım iyi olacaktı. Yani gerçekten 10 saniye falan geriden salsaydım iyi olacaktı. Sonradan iki tane cehennem kulesi, cehennem kulesi demişim. X yayı falan var. Sonradan Okçu Kraliçe Minyon Prens'in yeteneğini aktif ettim. Barbar'ın yeteneğini de aktif ettim. Sonradan bir elektroları gönderelim şöyle. Aynen birazcık elektroları geç gönderdik. Elektroları geç gönderince şey oldu. Kahramanların yeni yeteneğini kullanmak zorunda kaldık. Önemli değil, yine 3 yıldız alır diye tahmin ediyorum bu köyden. Güzel bir saldırı. Sonradan belediye binası 12 falan. Güzel bir saldırı yapıyoruz şöyle. Aynen sonradan bakalım devamı rahat bir şekilde 3 yıldız alırız diye düşünüyorum. İksir deposu falan. Aynen güzel bir saldırı olur inşallah.
Her neyse şuradan bir içeri giriş yapalım bakalım. Aynen. Şimdi şuradan aynen diyeceğim de. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım. Büyücü kulesi falan filan. Şurada bir tane şey kaldı. İnşaatçı şeyi kaldı. Onun dışında bir şey kalmadı arkadaşlar. İnşaatçı şeyini de halledersek tamamdır. Bizim işimiz. Tamam, 3 yıldızımızı buradan rahat bir şekilde aldık arkadaşlar. Haydi internet çek gitti ya. Heh, geldi. Şimdi buradan hızlı bir şekilde diğer hesaba geçiş yapıyorum arkadaşlar. 5. hesaba geçiş yapıyorum, son hesaba. Oradan da bir 5 yıldız alırsak, 5 yıldız ne alaka ya? 3 yıldız alırsak çok güzel olacak. 3 yıldız alırız diye tahmin ediyorum bakalım. Saat kaç olmuş? Saat 10 olmuş anasını satayım. Falan fıstık işte. Sonradan bağışımızı yapalım. Aynen. Sonradan ilerliyor birlikler, çok güzel. Şimdi arkadaşlar sonradan bunu ekleyeceğiz. Burada bununla işimiz yok. Şey yapacağız buradan. Dur. Bağış savaşımızı yapabiliriz. Şimdi sonradan bir köye gelelim. Herhangi bir köye. 13. sıradaki köye bakacağız bakalım. 13. sıradaki köy güzel arkadaşlar. Şimdi nasıl bir saldırı yapacağız? Güzel bir saldırı yapacağız. Şimdi sonradan aynen saldır abi. Okçu kraliçe var. Barbar var ilk sırada. İkinci sırada Minyon Prens var. Elektrolu balonlar var. Ok, yıldırımlar falan hepsi çok ayarında. Takviye kanalında da balon falan var. Çok güzel. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey şu pezeme ortadan kaldırmak. Hava püskürtücüsünü. Şunu da ortadan kaldırmak. Çok güzel. Şimdi şunu da ortadan kaldıracağız. Çok güzel. Şimdi şey yapacağız. Sonradan bir tane balonu saldık zıpkın. Anasını satayım, zıpkını saldık da çok zıpkın ters yöne gitti bu arada arkadaşlar. Oo. Aynen, zıpkın çok ters yöne gitti. Barbara şu taraftan saldım. Okçu kraliçeyi de şu taraftan saldım. Minyon Prensi de tam ortadan saldım. Temizlik yapması için hızlı bir şekilde. Aynen. Sonradan hızlı bir şekilde Şahin topunu falan aldık arkadaşlar. Şuradan hava püskürtücünü bir tanesini devre dışı bıraktık. Şöyle. Okçu kraliçenin canını bayağı bir azalttık. Buradan okçu kraliçeyi aktif ettim yeteneğini. Minyon Prens'in yeteneğini de aktif ettim de. Oğlum çok erken bitti bunların canı ya. Anasını satacağım.
Şöyle bir ileri doğru gidiyor birlikler. Merkeze de dağılsın diye şey yapıyorum, ayarlama yapıyorum. Merkeze dalış yapsın diye. Çok güzel merkeze doğru ilerliyor arkadaşlar. Yani güzel bir saldırı olur. Merkeze doğru ilerliyor birlikler. Ananı satayım. Elektro varmadan öldü. Barbar'ın yeteneğini aktif etmek zorunda kaldım da Barbar'ın yeteneğini boşa kullandım ben ya. Boş gitti, çöpe gitti yani. Şuradan Barbar köşeden köşeden temizlik yapıyor. Kafayı yiyeceğim ya abi. Geri zekalı mısın oğlum? Gir içeriye şöyle dağıt anasını satayım. <clears throat> Bir tane cehennem kulesi falan kaldı. Hava savunmaları. Okçu kraliçenin canı bayağı sağlam. Okçu kraliçe bu köyü alabilir mi? Pek zannetmiyorum. Haydi bakalım güzel bir şu iskelet ordusu mu ne cartlı zurttur şeyler. Tamamdır. Bir yıldız aldık ama 3 yıldız alamayacağız arkadaşlar. Barbar'ın salaklığı. Barbar içeriye girmedi. Gitti temizlik yaptı falan. Neyse bugünkü saldırılarımız da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atarsanız size sevinirim. İyi günler.